Dostlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere animasyonun 3 temel ilkesinin ilki olan Anticipation yani beklentiyi anlatacağım. Bu kanalın tamamen çöp adam animasyonlarını içermesi sizlere genel bir animasyon dersi veremeyeceğim anlamına gelmiyor tabii ki. İster 2 boyut, ister 3 boyut, isterse stop motion animasyon olsun, bilinmesi gereken temel prensipler bulunmakta. Bugün sizlere 3 önemli prensipten ilki olan beklentiyi anlatacağım. Ama önce arkadaşlar 200 abone olduk. Yani destek veren herkese çok teşekkür ederim. Daha da gelişmem için abone olmayı ve değerli fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Şimdi gelelim konumuza. Öncelikle nedir bu anticipation, ne anlama geliyor ve neden bu kadar önemli? Beklenti dediğimiz bu olay, karakterin bir sonraki hareket için hazırlık yapması ve izleyicilerin de o hareketi daha gerçekleşmeden sezmesidir. Eğer bu olmazsa izleyici tedirgin ve rahatsız olur. Ne olup bittiğini net bir şekilde anlayamaz. Anticipation bir karakterin o hareketi neden yaptığını açıklamasa da ne yaptığını net bir şekilde algılamamızı sağlar. Bu şekilde izleyici rahat ve keyifli bir deneyim yaşayabilir. Şimdi mesela ekranda gördüğünüz gibi karakter güçlü bir yumruk sallamadan önce iyice geriliyor. Ardından eylemi gerçekleştiriyor. Başka bir örnekte ise karakter topu atmadan iyice geriliyor ve ardından action yani eylemi gerçekleştiriyor. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Eğer bir karakter elini cebine koyuyorsa bütün vücut bu hareketi destekleyecek bir poza girmeli. İzleyiciye akıcı bir deneyim yaratmalıdır. Gerçek hayatta birçok hareket anticipation'a sahiptir. Anticipation doğadaki canlıların hareketi için doğal bir gereksinimdir ve o olmadan hareketlerde kuvveti göstermek mümkün değildir. Bir golfçü veya beyzbol oyuncusu topa vurmadan veya fırlatmadan önce gerilirler. Bu anticipation hareketleri olmadan hareketlerdeki kuvveti ve gerçekçiliği yakalamak mümkün değildir. Yani özetle anticipation hareketin hazırlanma aşamasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda animasyonun ikinci ilkesi olan action yani eylemi anlatacağım. Fakat şimdilik kendinize iyi bakın ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. İyi günler.